Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsun Haziran'ın üçüdür. iki bin yirmi dört arkadaşlar, sizin için bir fincan kahve içtik, yorumlamaya başlayacağız. Yorum yapmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Ve beğenin, takip edin, yorum yapın arkadaşlar. Buradan geneldir. Özel isteyen kişiler bana ulaşabilir. Buradan alma verme dengesi için yani ben sen e, yorum yaparsan sevinirim. Size şimdi fincanınızı gösteriyorum ve geneldir arkadaşlar, numaram oradadır, bana ulaşabilirsiniz. Herkese selam olsun. Herkesin de gerçekten yorumlarını da okuyorum. Teşekkür ediyorum hepinize de. Haber var, haber var, haber, haber, haber. Buradan müjde var, göz aydınlığı var. Görüyorsun ne kadar yollar var. İki kişi birbirine sarılmış, gene sarılmış, gene sarılmış. Bak bir çanta, bir varis, e, bunların elinden telaşlı bir yerlere gidecekler. Demek ki artık nereye gidecekse. İki kişi böyle birbirini çoktandır görmemiş, sarılmışlar. Konuşuyorlar, heyecanlılar. Ee, için beton dökmüş gibi görünüyor. Sanki betonu dökmüş gibi görünüyor. Buradan e, yüzü yuvarlak, çenesi biraz böyle biraz içeride. Bazı insan var ya, yüzü yuvarlak olduğu zaman çene biraz içeriden görünüyor. Bir bayandır, kulağı o kadar e, bir haber bekliyor ki, o kadar heyecanlı ki, çok güzel bir bayan. Haber gelecek, misafirin de geliyor. Bir telefon gelecek, telefondan sonra bu haber geliyor. Bir bayan ayak ayak üstüne atmış ve çok güzel giyinmiş birisini bekliyor. Bir kafededir, bekliyor. Yüz yüze görüşeceksiniz bir kişiyle. Dört kişilik çocuklu, iki tane çocuk da var. Sanki bu evde bir tartışma, bir kavga gibi görünüyor. Ve buradan bak göz var. Kapılar açık, gelecekler, güzellikler, bütün yeni başlangıçlar, yeni aşklar. Yani hepsi sıralanmış, ne istiyorsan var, yani var var. Ee, buradan e, bir kişiyle birlikte bir yola gidersin. Bir yolculuk yaparsınız. Ee, bir de biri sanki e, kendi için olsun, ailesi için olsun, her şey var. Ama size gelince siz onu her şeyini vermişsin ona. Size gelince sanki hiçbir şey yok gibi. Yola yoktur ya yetişemedim ya getiremedim gibi. Yani hiçbir şey yok ortada. Bu bugün sana iyilik yapmışım, yarın sen de yap. Ben düşersen sen de yapmalısın. Ama hiçbir şey yapmamış gibi sanki öyle düşünüyor. Herkesin fikri herkese arkadaşlar.
Burada bir ev taşınma var ama bayramdan sonra taşınırsınız sanki. Bayramdan sonra bir ay geçecek, yeni ev arıyorsunuz, bulacaksınız. Bu evi bulacaksın, hem de böyle düzgün, bir de böyle fazla e, pahalı da değil, normal uygun görüyorsunuz. E, buradan da iki yerden göz e, göze gelmişsiniz arkadaşlar. Bu göze gelmeler çok oluyor, fazla da oluyor. Biri bir hamilelik test, testi alacak hayırlısıyla. Sabırla bekliyordu, çoktandır bekliyordu. Bu haberi alacak. Bir de sanki canı dondurma isteyecek sürekli. Sanki böyle dondurmaya benzeyen bir şey elindedir, yiyor. Ama nedir? Yoğurttur, dondurmadır, süttür gibi benziyor. Süt de olabilir. İçiyor çünkü. Biri bir sıkıntıdadır. Bu sıkıntılardan e, gökyüzüne çıkacak bir cezaevinden biri sanki beraat bekliyor. Allah'ın izniyle beraat olacak gibi. E, iki kişi birbirinden küsmüş, barışma var. Sanki erkek barışmayı teklif ediyor. Ama bu bayan kabul eder mi etmez mi gibi görünüyor. Salıncaktasın, biri seni arkadan sallayacak gibi sevdiğin kişidir. Herkese karşı savaşıyorsun. Biraz artık etraftaki çok kişileri hayatından uzaklaştırıyorsun. Çünkü biliyorsun iyisi kimdir, kötüsü kimdir. Arkadaşlar onun için öyle yapmış. Buradan bir para biri eline koymuş gibi. Gözü arkadadır, ailesini düşünüyor. Yeni birlikte bir başlangıç yapabilir. Bir de bir erkek farkında değil, sanki bir hazinenin üstüne oturuyor. Yani maddi durumdur. Ama e, artık nedir değerli? E, arsadır, evdir, nedir? Çok değerli, farkında değil. Sonunda farkına varacak. Vardığı zaman zaten bunu değerlendirecek. Dua etmiş biri var. Bu dualar gerçeğe dönüşecek gibi bir maddi durum için çok sıkıntılı bir dönem geçiren biri var. Bu neyse kimse Allah bolluk bereket versin. E, birden bir şey kazanıyorsun. Beklendiğin bir haber geliyor. Bir zarf geliyor. E, kalbin kırılmış. Üçüncü kişi aranızda var. Bu üçüncü kişi duruyor aranızda. E, bir de sanki bir baba oturmuş. Oturmuşsun önüne, ne yapabilirim gibi bekliyorsun. E, bir e, bu baba sesini etmiyor ama bir erkek bir e, bayan oradan onun önünden bir tartışma kapıdan gidiyor. Belki eşi, belki sevgilisi. Bu baba da onları izliyor, hiç karışmıyor gibi bir durum. İki nasip yakalıyorsun. Üst üste bu nasipler size gelebilir.
Arkadaşlar bir evlilik yapacaksın. Bu evlilik yapan A harfindeki D harfi, Z harfi olan erkek bayan fark etmez. Güzel evlilikler bu sene yapabilirler. Biri adım atıyor. Önü kapalıdır. Geri gitsen sanki kapı üstüne kapanmış. Önüne geliyor ne gidiyor orada. Biri sanki onunla dalga geçiyor. İki tane mum yakmışsınız. Dua etmektesin. Biri sana gelmek istiyor. Bir türlü gelemiyorsun. Gelmiyor yani. Müjdeli haberiniz var. Bir çok sevinecek bir haber var. Ee, sanki bir zorluktasın. Bir yağmur altında kalmış gibisin. Bir hediye size geliyor. Kolye olabilir. Bir erkek ailenizden e, insan sanki bu baba bir şey paylaşamıyor. Diyor ben yaşadıkça paylaşamazsınız. Arkadaşlar biraz su içtim, özür diliyorum. Nişan var, nişan var, eğlence var, her yer süslenmiş. Evlilik var. Evlilik var, çok güzel bir evlilik yapacaksınız. Bir yerden de çok ağlamış gibi görünüyorsun. Aşırı derece kendini böyle paralamışsın. Onun aşkından ne yatabiliyorsun, ne kalabiliyorsun. Onu kaybetmiş gibi hissediyorsun, çıldırıyorsun. Buradan ay var, yıldızlar var, ay yıldız. Bunlar size öncülük ve mutluluk getirir. İki kişi bir yere gidiyor, çok böyle değişik bir yerdir. Ama kendini gizliyor, kimse tanımazsın gibi. Buradan e, bir insana el kaldırıyor, bay bay ediyor. Onu görmemezlikten geliyorsun. Sorunların hepsini sanki önünden çıkarıyorsun, önünden daha başlamadan diyorsun önce sorunları bitireceğim. Yani filan şeyi başlayacağım arkadaşlar. Umarım sorunları biter. Bir de bir erkek çok çabalıp çalışıyor maşallah, para da kazanıyor, kazancı da var. Ama ne gülüyor, ne yiyor, ne içiyor gibi biraz var yemezdir. Yemeyen malını yerler. İnan ki bir çorap kendimizden götüremeyiz. Bunu biliyorsunuz. Ne kadar acaba benim e, ayakkabı sahibim kim olur? Çorabım sahibi kim olur? Yüzüm sahibi kim olur? Bunun için e, yani bırakmayın. Toprak e, gözümüzü doysun. Yani ancak e, biz düşersen ah diyoruz. E, bir şey başımıza geliyor diyoruz ah. Ne olursan ah kullanıyoruz. Yani ancak toprağa girdiği zaman sesimiz kesiliyor arkadaşlar. Bir yerden bir atölyede biri çalışıyor gibi bir çalışmaktadır. Bir bayandır. Ekmeğini kazanmaya bakıyor, ekmeğini kazanmaya çalışıyor.
Buradan üç kişilik bir e, konuşma olacak gibi çok çaba gösteriyorsun. Ama iki yakanız bir araya gelmiyor. Buradan yoruldun, artık pes ettin. Dört pencereniz var. Bir ağaç kapınızın önündedir. O ağacın dibinden biri bir şey oradan saklamış. Bu bir işlemler olabilir. Bu kişi kimse o büyük bir ağaçtır. E, meyve ağacıdır, portakaldır, bilmem nedir. Her şey olabilir. Zeytin vesaire, kocaman ama. Bu kiminse. Büyük hayaliniz yurt dışı gideceksin arkadaşlar. Bir para elinize geçiyor, gidiyorsunuz. Birisine bir hediye veriyorsun gene. Bir oturmuşsun, bir beyefendi üzgündür, kızgındır, kızmış. Yani sevdiğin kişiden darılmış gibi görünüyor. Bir ayrılık gibi olur ya da ayrılacak gibi görünüyor. Hangisidir? Size söyleyeyim. Önünüz açıktır. Allah izin verirse. Elini birbirine dolanmışsın. Sorunları çözmeye çalışıyorsun. Buradan bir kuş tam geliyor. Arkandan duruyor. Sana müjdeli haber verecek. Biri e, sanki ders alıyor. Bu e, artık e, işe girmek için biliyorsunuz sınav var. Bu sınavı çok çalışıyor. Bu sınavı kazanacaksın. Allah izin verirse kazanıyorsun ve rahat ol. Ama herkes için değil. Bir arkadaşlar biraz korkularım var. Bu korkulara baş çıkabilirsin. Sevdiğin kişi kavuşuyorsun. Yanaktan sizi öpüyor. Ve buradan da bir çare bulmaya çalışıyorsun. Bu çareyi de bulacaksın. Ve güçleniyorsun. Başına taç takmışsın yedi vade ile. Çok sevinç haberler duyacaksın ve mutlu da olacaksın Allah izin verirsen. Bir erkek oturmuş sanki bir kapının arkasından ne yapabilirim, ne yapabilirim? Eski günleri hatırlıyor gibi. Sanki bolluk bereketteydi. Şimdi sıkıntıdan kapıda kalmış gibi. Bir nişan var. Bu nişan, bu kızda saçları boyalı sarı. Çok da güzel bir narin beyaz tenli bir nişanı var. Bu nişan e, diyelim kaç vakitte, yani beş vade ile olabilir. E, bir de bir yolunuz var, yol bulmuşsun, yol görmüşsün, bir çare bulmaya çalışıyorsun. E, buradan e, giyiniyorsun, sanki bir yarışmaya katılacaksın gibi. Haber alıyorsun, biraz korkuyorsun. Biraz korkularınla yüzleşin arkadaşlar. Yüzleşmemiz gerekiyor bazı zamanlarda. Çevre etkisi de size etki yapıyor. Ama aydınlıklar, aydınlama olacak hayatınızda.
Ee, arkandan önünden arkandan iki tane güvercin var. Önünden de iki serçe var. Serçe haberler geliyor. Arkandan da güvercinler, bir kişi sizinle barışmak isteyecek. Çok yorulmuşsun. Bayağı bu ilişki için yoruldun. Biri çok taklitçidir. Sürekli e, yani sanki sürekli insan diyor ya, e, ben buram ağrıyor, şuram ağrıyor, hastayım, şuyum boyum, sürekli numara yapmaktadır. Halbuki bir şey yok. Bu kimse çok genç. on beş on altı olabilir. Bir de çok güzel, çok da cazibeli, gerek yoktur. Çünkü herkes onu beğeniyor. Göz var, nazar var, hasta olmuşsun. Gözler sizin üstünüzden bayağı sizi yormuş arkadaşlar. Güven istiyorsun, bir türlü kimseye güvenemiyorsun. Bir kaçıyorsun. Sanki bazı insanlarda artık bıktın diyorsun, ben kaçayım ki. Ben bunlarla artık muhatap olmak istemiyorum. Bir kendi kendine sanki iftiralar üstüne çekmek istiyor. Yani sadece e, lafta kalsın. Halbuki o iftiralar onun evliliğe sebep olmuş. Misalen birisini kıskandıracağım ya, maşa yapacağım gibi. Ve buradan o kadar ağlamışsın, gözlerin patlamak üzere o kadar ağlamışsın. E, bir kişiyle yolunu ayırmışsın, boşanıyorsun. Yani iki vade ile bir boşanma olacak. İkiniz de razısınız. Arkadaşlar çok güzel bir bayan. Hem kalp kırığı yaşıyor, hem çok da incitmişler, çok da onu üzmüşler gibi görünüyor. Bir yerden de kendine ne yaparsan yapsan bu sıkıntıdan çıkamıyorsun. Kendini bayağı sıkıntıya koymuşsunuz. Saçını taramışsın, bir toka takmışsın, kızıl saçların var, aydınlıklar var, önün aydınlık, kendini değiştiriyorsun. Ama bir kişi de sana düşmanlık yapıyor. E buradan mahkemeniz var, mahkeme on üç vakitten olacak ve birisini çok özlemişsin, o da seni özlemiş. Birbirine sıkı sıkı sarılmışsınız, ihtiyacınız var. Doğru, bu ihtiyaç, e, sevgi ihtiyacı her şeye bedeldir. İnsan her şeyi birbirinden alabiliyor, sevgiyi alamıyor.
Bir haber gelecek size, çoktandır bekliyorsunuz. Sanki bir kulenin üstüne gidiyorsun, yükseliyorsunuz. İki kişiyle kavga etmişsin gibi görünüyor ama barışırsın da akraba kavgası. Bir oturmuşsun, ne yapacaksın ki? Bir sorunun var. Alışmamışsın bu kadar işe ama mecbur sanki bu işe dalmışsın, e, yapmak zorundasın. Diyorsun ki keşke ben böyle olmasaydı ama muhtaçsın, mecbur o işi yapacaksın gibi bir şans var. Sanki bir para eline düşecek haber var e, ve çoluk çocuk sahibi olacaksınız Allah'ın izniyle. Bir bayandır. Bir tane bekleyeceğine sanki kaç tane e, evlatları olacak. Allah bağışlasın. E, o mutluluk yaşayacaksınız. Buradan hmm, sanki bir bayandır. Ne yapsan çalışmasan olmaz. Mecbur çalışmak zorunda. Bir de bir yolculuk yapacaksın gibi bir yolun açıktır. Bir hayvan besliyorsunuz. Beş kişilik bir toplantı var. Ayı doğmuş, yeni mutluluk. Birisi de gözü senin yolunda. Bu da bayandır. Bayanın yolunu da gözleyen de bayandır. Bu kimse artık bir erkek aldatılmış gibi görünüyor. E, ve bir gene işlemler var. Üstünüzde bu işlemler bitecek. Allah izin verirse. E, iki kişi sanki bir kadının kafasını dolduruyor. Yani ailesinden e, bir baba anne olabilir, anne olabilir. Sanki iki kişi onu kışkırtıyor. Artık gelinin karşılığına, çocuğunun karşılığına bilmiyorum. Karşısına çıkarıyor. Buradan bir müjdeli haberiniz var. Bir de biri oturmuş karar diyor ben vereceğim. E, bu büyük babanız olabilir. Yani doğrusu size söyleyeyim. İki kişi tartışıyor, anlaşamıyor. Buradan çok dalmışsın, kendini mahvetmişsin. Bir de bir mavi gözlü bir kişi sanki e, istemiyor sizin evliliğinize, aranıza girmeye çalışıyor. Tabağınıza bakalım arkadaşlar. Gördüğüm kadar siz de görüyorsun. Biri böbrek ağrısı çekiyor. Gözyaşı var, göz aydınlığı var, haber var, telefon haberi var. Var da var. Üç kişilik gene konuşma var. Biri hastadır. Hilal döneminden bir doktora gidebilirsin. Ama bu hastalık geçicidir. Hemen geçer, ailenin bir ferdi ya da akrabanız yani olabilir. Göz aydınlığım var. İki müjdeli haberiniz var gene. Bak gördüğün kadar, bak buradan gene müjde var, gene müjde var. Küçük bir balık yakalıyorsunuz.
Ve sanki ağzını açmış bir gözünü yummuş size bir şeyler söylüyor. Biri arkandan durmuş seni savunmaya kalkışıyor. Bu kimse seni savunacak, aydınlıklar olacak. Bu gözyaşları bitecek. İnatçı bir erkek var. Bu inadını başa götürür. Sonunda sanki seninle evlenecek bu kişi. E, L harfi bir yolculuk yapabilirsiniz. Bir yola gidersin. Sonra ondan sonra bir yola. O kadar düşünüyorsun, hangisini düşüneceğini bilmiyorsun arkadaşlar. Bu neyse e, bir de e, haberdar olacaksın. Sanki gidip mecbur bir imza atarsınız. Arkadaşlar okumadan, okutmadan da imza atmayın sakın. Sakın bunu yapmayın. Size diyeyim. E, bir de e, biri sana öyle yapacak ki çok güvenecek, çok güveneceksin. Çünkü o kişi gerçek güvenilir biridir ama sen inanmıyordun. Birisini korkuyla takip ediyorsun, kimse beni görmesin gibi. Birisiyle görüşmek istiyorsun. Bir çok böyle işe düşmüşsün ama aklın başka yerde. E, gözün işte, aklın başka yerde gibi görünüyor. E, bir de karınca, iki karınca var. Karınca da berekettir. E, kendini savaşa koymuşsun. Bu savaştan çıkacaksın. İki haber birlikte alıyorsun. Buradan da sanki karşı karşıya geleceksin. Kendini hasta etmişsin. Baya göze nazara gelmişsin gerçekten. Biridir maske takıyor, iki yüzlüdür. Karakteri öyledir. Sen yanında konuşur, gider başka yerden başka şeyler konuşabilir. O yapamaz bunu. Siz şaşırıyorsun, böyle ağzın açıkta kalıyor gibi bir çok aydınlamaya geçeceksin. Aileyi, yuvayı kuracaksınız. Allah'ın izniyle bir kurmada başlıyorsun, bitiyor. Yani sessiz kalınca, terbiyeli kalınca, ahlaklı kalınca kimse insanı incitmez. Yani biz zorlan kimse bize bir şey yapamaz. Buradan heyecandan sanki kalbin çıkacak gibi. Çünkü çok iyi yürekli bir insansın. İstediğini ele alıyorsun. Kafa karışıklığından çıkıyorsun. Mutluluk yaşayacaksın Allah'ın izniyle. Bu mutluluk da size iyi gelecek canım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Ee, ben her zaman sizin yanınızdayım. Her günde taptaze bir fincan size çekip veriyorum. İzleyebilirsiniz.